İnsanlar yaşadıkları gibi inanmaya gayret ediyorlar. İnancın gereğini yaşamıyorlar. Bu benim İslam'la tanıştığımda ilk tespitimdi. Benim İslam'la tanıştığımda, ben yirmi beş yaşındayken İslam'la tanıştım. Benim ilk tespit ettiğim ölçü buydu. Kitaptaki İslam ile insanların yaşadıkları İslam aynı değildi. Veya kitaplardaki İslam ile dini anlatanların İslam'ı aynı değildi. Bu büyük bir handikaptı. Üzerinden otuz altı yıl geçti, otuz yedi yıl geçti. Ben aynı noktadayım. Diyorum ki ya, anlatılan, hani anlatılan İslam ile kitaplardaki İslam aynı değil. Ve ne yazık ki dünya bu sonradan devşirilmiş İslam'ı istiyor. Gerçek Kur'an ve sünneti istemiyor. Gerçek, hani diyorlar ya, Kur'an size yeter. Hadi kafirleri dost tutmayın. Kafirleri dost tutmak haram mı? Kafirleri dost tutmak küfür. Hadi uyun. Resulüne itaat edin. Hadi peygambere itaat edin sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine itaat edenler, birisi bütün hadislerin hepsi de sahih değil, sahte bunlar dese, peygambere itaat edenler nerede? Yok. Sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Bana söyler misiniz ey ümmeti Muhammed, sizden olan bir emir var mı başınızda? Yok. Hadi gelin Kur'an'a itaat edin. Bakın Kur'an'daki veya Kur'an sünnetteki İslam ile İslam dünyasının dini algısı ve anlayışı veya yaşantısı öyle değil. Şeytan herkesin kalbine oturmuş, kurmuş tezgahı, cümbüş yapıyor her gün. Her an cümbüş yapıyor. Hadi Kur'an sünnet meydanda. Kur'an sünnet meydanda.
Üzücü şeyler. Ama bu nereden kaynaklanıyor? Ümmet-i Muhammed'in içine attılar bombayı. Ümmet-i Muhammed'denmiş gibi görünen alim, şeyh, ne bileyim işte profesör, araştırmacı, bilmem neci, siyasetçi. Hepsi de gerçekte İslam'a karşılar. Gerçek bir İslam'ı istemiyor hiç kimse. Evet, yani geçen cuma günü söyledim ya, hutbe dinliyorum. Ankabut suresinde diyor ki, işte sure açık meydanda namaz sizi kötülüklerden alıkor. Allah'ı zikir de en büyük iştir. Bakın orada namaz, salah, salat. Orada ayet-i kerimede salat olarak geçiyor. Namaz sizi kötülüklerden alıkoyar. Eyvallah. Öbür tarafta ayetin kerime, ayet-i kerimede zikir olarak geçiyor. Ama hutbede okuyan imam şöyle hutbeyi söylüyor. Namaz sizi kötülüklerden alıkoyar. En büyük zikir olan namaz da en büyük ibadettir. Ya bu kadar çarpıtılır ya. Zikirden ne korkuyorsunuz ya? Zikirden neden korkuyorsunuz ya? Allah'ı zikretmekten neden korkuyorsunuz? O kadar çok ayet-i kerime var ki Allah'ı zikredin diye, çokça zikredin diye, sabah akşam zikredin diye. Ya bırak, sen tarikatlara karşı olabilirsin. O da ayrı bir tartışma da. Hani o da ayrı bir tartışma da. Ya Allah'ı zikir ya. Bunu neden eğip büküyorsun sen? Neden eğip büküyorsun? Eğip bükmesinin sebebi şu. Gerçek sebebi şu. Ümmeti Muhammed bunu uyanmıyor. Eğer Allah'ı zikrederse kalbinden şeytan gidecek. Kalbinden şeytan giderse o kimse hakikati görecek, doğruyu görecek. Kalbine onun Cenab-ı Hak ilham edecek, doğruyu ilham edecek. O yüzden zikrullah'a girmenizi, zikrullah yapmanızı İslam dünyasını yönetmeye çalışan münafıklar Allah'ı zikrini istemiyorlar. Evet, istemiyorlar. Ben İslam değildim, hiç kimse düşman değildi bana. Ben İslam olunca en yakınımdaki düşman oldu bana. Allah Allah dedim ya. Ya dedim ben aynı Mustafa Özbağ'ım. Ne oldu? Neden düşmansın bana dedim ya. Böyle baktı bana. Ha dedim ya, İslam turnusol kağıdı gibi. Karı kocaya bilen ayırır. Evladı anasından babasından ayırır. Siz gerçek Kur'an ve sünneti söylerseniz. Ve çünkü gerçeği görürseniz, kalbiniz ilham alırsa etrafınızın ne olduğunu görürsünüz. Allah muhafaza eylesin.